Evet millet. YouTube Premium bölüm iki. Evet, devam ediyoruz.
Sistem, S C, S, YouTube, kilit aç. YouTube.
Evet. YouTube'dayım. Hala o videonun ekranındayım. Bu sefer başka bir video oynatacağız. Mümkünse Redmi Note on Pro Max ile yaptığım bir videoyu oynatalım.
yedi yirmi yedi Jieshuo artı dokuz ve on beş, yedi on dokuz Jieshuo artı ile erişilebilir. Gören kullanıcıların ayarladığı o kaydırmalı tuşları kullanmak. Erişim yüz.
Evet millet. Bugün burada farklı bir konuyla bulunuyor olacağız. Evet. Şu an videonun ekranındayız. Bu videoyu e, e, Xiaomi Redmi Note on Pro Max ile oluşturmuştuk. Tamam, devam ediyoruz. Sorun yok. Ha, şimdi evet. İkinci bölümümüzde video indireceğiz. Kendi videomuzu indireceğiz. Telif olması. Telif olmasın. İndirelim. İndirme butonu nerede? Nerede olabilir? Hani nerede olabilir? Yani burada kullanılabilir mi? Farkında mısınız bilmiyorum. Tekrar hatırlatayım. YouTube Premium'dayız şu anda. Evet. Videonun başından şöyle bir gelelim. Hani engelli arkadaşların detaylı anlamaları, erişilebilir şekilde anlamaları açısından gören bir kullanıcı, hatta yerini ezbere bilen bir engelli kullanıcı dahi bunu anlayabilir. Ama acemi bir insanın bunu detaylı anlaması açısından bunu yapacağız. Uygulayalım.
Simge durumuna getir düğme. Otomatik oynatma kapalı kapalı. Yayınla. Bağlı değil. Altyazı düğme. Diğer seçenekler düğme. Denetimleri gizle düğme. Önceki video düğme geçersiz. altmış saniye geri sar düğme. Videoyu oynat düğme. altmış saniye ileri sar düğme. Sonraki video düğme. Dinleme kontrol düğmeleri düğme.
Evet, Premium, YouTube Premium'da böyle bir özellik geldi. Dinleme kontrol düğmeleri. Bu da e, bu dinleme kontrol düğmeleri devreye girdiğinde ile, ileri sar ve geri sar e, Butonları devreye giriyor. Hani altmış saniye ileri sar, altmış saniye geri sar diyeceği yerde sadece ileri ve geri sar diyor. Bir de videonun oynatma hızını kısa yoldan gösteriyor. Neyse, devam ediyoruz.
Kapat düğme. Geçen süre sıfır dakika yedi saniye, toplam süre yedi dakika on dokuz saniye. Tam ekrana geç düğme. sıfır dakika yedi saniye yedi dakika on dokuz saniye kaydırıcı. Jieshuo artı ile erişilebilir. Gören kullanıcıların ayarladığı o kaydırmalı tuşları kullanmak. Detaylı on altı görüntüleme on. Açıklamayı genişlet. Diğer bir kişi gibi bu videoyu beğen düğme. Bu videoyu beğenme düğme. Paylaş düğme. Bu sesle bir shorts videosu oluşturmak için kamerayı açın düğme. İndir. Klip düğme. Oynatma listesine kaydet düğme. Klip düğme. İndir. Bu sesle indir. Klip düğme. İndir.
Bakın millet, indir butonu bu sesle bir video, e, bu sesle bir shorts videosu oluşturmak için kamerayı açın ve klip düğmelerinin tam ortasında da indir düğmesi bulunuyor. Tekrar edeyim. Bu sesle shorts videosu oluşturmak için kamerayı açın ve klip seçeneklerinin tam ortasında bu indir butonu bulunuyor. Evet. Şimdi
Klip düğme. İndir.
indir diyelim.
İndiriliyor. Klip düğme. İndir.
Bu şu an indiriliyor. Ben size kalitelerini söyleyeyim. Kaliteler şöyledir. Ee, bin seksen p, yedi yüz yirmi p, üç yüz altmış p, iki yüz kırk p, yüz kırk dört p, e, destekleyen videolarda dört K altmış F P S, dört K otuz F P S, e, hatta sekiz K bile olabilir destekliyorsa tabi. E, bin seksen p altmış F P S olabilir. Kaliteler bu, bunlardır yani. Ben kalite seçimini sanırım daha önce ayarlardan yapmıştım. Ki onda ben, e, biraz detaylandıracağım. Şimdi videomuzu indirdik. E, ben basar basmaz direkt indir, indiriyor uyarısı, indiriliyor uyarısı geldi. Bakalım videomuz inmiş mi?
Bildirim. S C R beş dakika otuz dokuz saniye S C R kaydediyor. Düğme. Mikrofon. Genişlet düğme. S C R altı dakika. Mikrofon. Genişlet düğme. Gmail de Mahmut Top. Genişlet düğme. Jieshuo artı ekran o. S C R beş. Plus on dört sol. Gen düğme. S C R beş dakika. YouTube.
Şu an ben bunu burada göremiyorum millet. Yalnız bu videonun inmesi lazım. Benim bildiğim kadarıyla.
Filmleriniz. İndirilenler yirmi öneri indirilen oynatma listesini kaldı.
yirmi altı, yirmi bir, önerilen, indirdiğiniz video, boşluk. Diğer seçenekler düğme. Ara düğme. Yayınla. Ba, ara, diğer, boşluk. İndirdiğiniz videolar burada gösterilir. yirmi yirmi altı, sekiz. yirmi sekiz, otuz, indir düğüm. yirmi iki on dokuz, indir düğüm. sekiz elli dört okurumuza sahte, indir düğüm. yirmi bir on beş altı yüz, indir, on üç sıfır bir ofiste kim? on yedi ve yirmi üç, Jieshuo, on yedi yirmi hayatımda incelediğim, indir düğme. otuz yedi, elli beş altı, indir düğme. J S, videoyu oynat düğme. Jieshuo artı ile erişilebilir. Gören kullanıcıların ayarladığı o kaydırmalı tuşları kullanmak, detaylı teknoloji, engel ve erişilebilirlik.
Bu videoyu indirmesi lazım ama ben bu videoyu burada göremiyorum nedense. Bu önerilen videolar olmasaydı bunu burada görecektik gerçekten. Her neyse. Evet, biz devam edelim. Bakalım.
Videoyu, Jieshuo, Jieshuo artı, sıfır dakika, tam ekran, J, açık, bu videoyu paylaş düğme, bu sesle bir indir. İndiriliyor. İndiriliyor.
Tamam, indiriliyor.
Bildirim. Plus on dört sol. Geniş düğme. YouTube şimdi Jieshuo artı ile erişilebilir. Gören kullanıcıların ayarladığı o kaydırmalı tuşları kullanmak. Detaylı video indirildi.
Heh, video indirildi. Tamam.
YouTube.
Şimdi bakalım indirilen videomuza.
Videoyu oynat düğme. on dört elli yedi on iki yıllık bozuk kas. on, on. on dört kırk üç robot evcil hal. İndir. on dokuz sıfır otuz. İndir düğme. on bir kırk indir düğme. bir saat on sekiz indir düğme. yirmi yirmi altı Çin'den indir düğme. sekiz on indir düğme. on altı in yirmi yedi on indirdikleriniz. yedi on dokuz Jieshuo artı ile erişilebilir. Gören kullanıcıların ayarladığı o kaydırmalı tuşları kullanmak. Detaylı teknoloji, engel ve erişilebilirlik on altı görüntüleme bir hafta önce.
Heh, evet, indirdiklerimiz. Burada indirdikleriniz diye bir menü var. İndirdikleriniz başlığı altında e, bir şey var. Ondan sonra indirdiğimiz videoları gösteriyor bize. Evet.
İndirdiklerini. yedi on dokuz. Erişim yüz. İndirilmiş videoyla veri tasarrufu sağlıyorsunuz.
Evet millet. Bugün burada farklı bir konuyla bulunuyor olacağız. Size okunan e, ipucunu anlatayım. İndirilmiş videoyla veri tasarrufu sağlıyorsunuz diye bir ibare okudu bu. Evet, öyle yapıyoruz. İndirdiğimiz video çevrim dışı olarak oynuyor şu anda. İnternetsiz bir şekilde. İndirdiğimiz video indirdikten sonra video artık internetin çevrim, çevriminden çıktı. Video artık online yerine offline oldu. Yani çevrim dışı oldu. Evet. Burayı fazla uzatmıyoruz. Kaydı bitiriyoruz. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere.
Sistem, YouTube, YouTube, S C R, kilit açık. S C R, kırk altı bir. Başla düğme.